Merhaba. Bu meditasyon hamilelik sürecinde bedeninle ve bebeğinle olan bağını güçlendirmek için hazırlandı. Bebeğinle kurduğun bağ, zamanla gelişen doğal bir süreçtir. Eğer bu bağı henüz tam olarak hissedemiyorsan, bunun tamamen normal olduğunu hatırla. Bedenin, zihnin ve ruhun büyük bir değişim içinde. Bugün bu meditasyonda bebeğinle sevgiyi paylaşmak, kaygıları nazikçe bırakmak ve içsel güvenini beslemek için birkaç dakika ayıracağız. Şimdi rahat bir oturuş bul ve nefesinde bağlantı kurmaya hazırlan. Bu alan tamamen senin ve bebeğin için. Hazırsan birlikte meditasyona başlayalım. Destekli bir oturuşu tercih et. Altına bir minder veya battaniye alarak kalçalarını yükseltebilirsin. Sırtını dik tutmaya özen göster. Sandalyeye oturuyorsan ayakların yere sağlam bastığından emin ol. Omuzlarını gevşet. Ellerini dizlerine veya karnına yerleştirebilirsin. Daha rahat hissetmek için sırtına bir yastık yerleştirebilir, gerekirse duvara yaslanabilirsin. Eğer sırt üstü uzanmayı tercih edersen, sırtının altına destek koyarak kalçalarının çok fazla geriye düşmesini önleyebilirsin. Şimdi gözlerini yavaşça kapat ve nefesine odaklan. Burnundan derin bir nefes al ve nefesini yavaşça bırak. Her nefes alışında bebeğinle bağlantının güçlendiğini hisset. Her nefes verişinde bedenindeki tüm gerginliği ve zihnindeki tüm kaygıları serbest bırak. Birkaç nefes boyunca sadece nefesinin akışını hisset. Nefesin dalgalar gibi yumuşakça gelip gidiyor. Ve her nefesin seni daha fazla bu ana getiriyor. Zihninde beliren her düşünceyi yumuşak bir şekilde fark et. Onlarla savaşmak zorunda değilsin.
Belki anne olmaya hazır olup olmadığını düşünüyorsun. Belki bebeğinle yeterince güçlü bir bağ kuramıyor gibi hissediyorsun. Belki doğum süreci veya sonrası ile ilgili belirsizlikler seni düşündürüyor. Tüm bu düşünceleri şefkatle kabul et. Zihnin seni korumaya çalışıyor ve en iyi yolu bulmak için düşünceler üretiyor şu an. Ama şunu bil ki, bağ kurmak zamanla ve sevgiyle kendiliğinden gelişen bir süreçtir. Her nefes alışında bebeğinle daha derin bir bağ kurduğunu hisset. Ve her nefes verişinde kaygılarını sevgiyle bırak. Şimdi ellerini karnının üzerinde hafifçe gezdir. Bebeğini şefkatle hissetmeye izin ver. Onun kalbinin atışını, varlığını ve enerjisini fark et. Nazikçe şu cümleleri içinden geçir veya sesli söyle. Bebeğim, seni seviyorum ve seni içimde büyütüyorum. Bağ kurma sürecim kendiliğinden ve olması gerektiği gibi gelişiyor. Bedenim seni sevgiyle taşıyor ve besliyor. Şu an olduğumuz haliyle yeterliyiz. Her nefes alışında ona sevgini, güvenini ve huzurunu gönder. Ve her nefes verişinde tüm şüpheleri serbest bırak.
Şimdi bebeğini sağlıklı, huzurlu ve mutlu bir şekilde karnında hayal et. Belki hafifçe hareket ediyor şu an. Belki sadece varlığını hissetmek bile seni mutlu ediyor. O senin kalbinin ritmiyle, nefesinle güvende ve huzurlu. Eğer hala tam olarak bir şey hissedemiyorsan, bu da tamamen doğal. Bağ kurma süreci herkes için farklıdır ve olması gereken zamanda gelişir. Şimdi bebeğinle birlikte olduğun bu anın tadını çıkar. Şimdi bebeğine sevgi dolu bir teşekkür et. Şefkatle, seni seviyorum ve seni heyecanla bekliyorum diyerek ona sevgini gönder. Son birkaç derin nefes al ve nefesinle birlikte kendini bu ana tamamen teslim et. Ve hazır olduğunda gözlerini yavaşça aç. Ellerini kalbinin üzerine getir. Şimdi biraz daha hafiflemiş, sevgiyle dolmuş ve kendini daha güvende hissetmiş olabilirsin. Bağ kurma sürecinin doğal bir şekilde geliştiğini unutma. Kendine nazik ol. Her şey yolunda.